Selamın aleyküm. Aleyküm Hüseyin amca bana bir okkalı kahve yap. Baş üstüne Abdi Bey. Hey! Hey! Havada uçan, karada kaçan, anasının koynundan kız kaçıran. Vır bana yan bakana? Eyvah. Ne arıyorsun orada be? Şey... ...Başıma güneş geçmesin diye burada oturuyorum. Nasıl, beğendin mi? Kes ulan! Ben adamın ciğerini söker, sote yaparım. Bunlarından kokoreç, işkembesinden de tuzlama! Oldu olacak bir şişerek aç da kafayı tutalım. Yiii! Ben adamın şişane yokuşundan girer, bu has keseninden çıkarım! Aman tophaneye inme trafik tıkalı! Kes be! Nigar'ı arıyorum, Nigar'ı! Nigar'ı mı? Ah! Hangi Nigar'ı? Adıyla, sanıyla kanlı Nigar! Aksaray'dan tüymüş, bu taraflara taşınmış! Anlayacağın kızlarından nadideye vurgunum! Tamam mı? Ne? Nadide'ye mi vurgunsun? Çok paramı yediler. Hem Nadide'yi hem paramı alacağım. Sana helalinden iki mecidiye. Görürsen, duyarsan, Aksaray'da Çınarlı Bahçiye bir haber uçurur. İki mecidiyen daha var. Tamam mı? Tamam mı lan? Tamam. Merak etme sen. Hadi eyvallah. Tamam mı? Diye. Karada uçan, karada kaçan, anasının koynundan kız kaçıran, var mı ulan bana yan bakan? Yok abi. Yey! Ulan herife bak, bizimkine göz koymuş. Ah, Merhaba! Uy, merhaba dedin ama kim olduğumu bildin mi? Ha beni tanıyor musun? Anamı tanıyor musun? Babamı tanıyor musun? Kız kardeşimi, halamı, bacımı, eniştemi, yencemi, yencemin oğlunu... ...dayımı, emircemi, emircemin oğlunu tanıyor musun? Hemşeriliğimiz, akrabalığımız var mıdır? Yo, Ha sen öyledir de, ne bok ya bana merhaba dedin ha? Öyle ya doğru, bir bok yedik! Efendim? Sen de edep haya yok mudur? İnsan birine merhaba dedi mi onu tanıyor demektir. Merhaba demedi mi onu tanımıyor demektir. Ha sen beni tanımıyorsun. Ha ben de seni öylesine tanımıyorum. Susulan bir kelime de biz konuşalım değil mi? Dur, durmadan durmadan konuşayışın. İnsan dedi uş. Ben de mi? Hı. Oh be. Senin ananı, avradını dur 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 de konuşuyorsun. Ha şimdi sıra bende dur. Memlekete sandalcılık yaparım, Rizeliyim! Dayımın oğlu, emircemin oğlu, teyzemin oğlu... Sus! Yeter be! Nüfus memuru değilim ben! Ne istiyorsan onu söyle! Cünün birinde bir karı çıktı karşıma, yanında da kızlar! Adı Kanlı Nigar'mış! Kanlı Nigar mı? Tanıyor musun? Yo, nereden tanıyayım? Em hmm, hem paramı aldı, hem kalbimi çaldı! O karıyı arıyorum! Bulursan ne yapacaksın? Ona bir çift lafım vardır, biz ödep elçam biliriz! Selamın aleyküm edip eve ciler karları keser çıkarım. Çüş o ne be? Tırnak çakısıdır. Ha. Karı kısmına sahici bıçak çekilmez ya. Hadi bay <laughs> eyvallah. güle güle. Zamparalar birer birer düşmeye başladı. Fena Tonga'ya bastın aptı. Kırk yıllık nigar tövbekar olur mu? Bu çok kibar oldu. <tık> ha? Kim o? Benim, Abdi! Nadide! Aç kapıyı, Abdi bey gelmiş. Peki abla! <laughs> Buyur Abdi bey! <Sülüyor> Yanıyor mu yeşil kaşkın lambası yar🎵 Bana bak Nigar! Beni aldattın! Sen hala o eski kanlı nigarsın. Belalıların birer birer, birer düşmeye başladı. Yar, hemen evden çıkacaksın. Bitmiyor kavgası bitmiyor şu, kavgası hiç bitmiyor, şu Yerini öğrenirse Lazoğlu doğruyacak seni. Cart kabakat. İstinyeli'de saldırma nah bu kadar. Yo şu kadar. E bu kadar mı? Poposuna soksun, poposuna soksun, poposuna soksun, poposuna soksun. Mahalleli öğrenirse evi yakar. Yangın var, yangın var. Ben yanıyorum. Yetişine dostlar tutuşuyorum. Yangın var, yangın var. Ben yanıyorum. Yetişine dostlar tutuşuyorum. <laughs> Mahalleli benim kim olduğumu bilmiyor ki evi yaksın. Söylerim yedi Cihan'a ilan ederim. <laughs> Peki, evi bize senin verdiğini baban öğrenince ne yapar? Allah! Kıtır kıtır kesmez mi seni? Keser! <laughs> Boş ver böyle şeylere! Hayatın biraz tadını çıkar! Kızlarla şöyle <laughs> fan oynasa, ha? O zaman babam kızmaz mı? Tabii kızmaz! <laughs> Allah iyi! Geç otur şöyle Abdicim! Nadide! Melike, ver abine bir mastik arakısı! Tamam abla! Lebibe sen de bir tabağa Allah meze abla. hazırla! Yapma kız. Abdi. Oh. <laughs> Abdi. Kız fena olur sonra. Aa. Kudurdun mu kız sen? Aa. Yapma bak fena olacak. Yoksa vuruldun mu bana kız? Vuruldum. Neyime vuruldu? Bakışlarına. Çok mu fena bakıyorum? Çok. Bakayım mı? Bakma. Bir kere bakayım kız. Bakma ölürüm. <laughs> ne göz varmış bende? Yaktın mı seni? Yaktın. Ne zam parayım değil mi? Hı, çok. Anlat anlat heyecanlı oluyor. Daha rakı yok mu? Var. Ah. Üç, üç. Nadide, yavrum! Nadide! Sokul bana! Sarıl bana kız! Ah Nadide! Yaktın beni kız! Lan kız, niye sarılmıyorsun bana? Sarılsana kız! Sarıl bana! Vay namussuzlar! Demek içkime ilaç koydular. Koynuma nadide diye şu yastığı verip beni sokağa attılar.